Şu masum bakışların benim olmalı. Sevgimi sana duyurmalı. Sabah ezanına kadar nefesinin soluğunda uyumalı. Seni bir yaşam boyu beklemeli. Kalbimdeki sevgini üç yıl boyunca nasıl yeşerttiğimi şiirlerimden anlamalısın. Ağrımın sadece seninle geçtiğini bilmelisin. Velhasıl geceleri uykusuzluğumun nedeninin sevgin olduğunu günün birinde bilecek misin? Derdimin devasının sen olduğunu bilecek misin? Kim bilir, belki çok şeylere geç kalınca, belki de gönlümdeki yerini geç öğreneceksin. El yerine koymaya devam edeceksin. Dalga dalga saçlarını devamlı görmesem de, tebessüm edişine muhtaç olsam da, yüzünü görmemekle imtihan etsen de, bil ki senden başka ırmaktan su içmeyeceğim. Sevginden vazgeçmeyeceğim. Sen beni günahlardan soğutan helalimsin. Her duamda, her gecemdesin. Sen benim vazgeçemediğimsin.